Nereye gittiniz? Ben sizle oyun oynayacaktım. Beni bırakıp oyun parkına mı gittiniz?
Ne oluyor anneciğim? Kimle konuşuyorsun? Kimse yok ki burada.
Anne, bebeklerim yok. Evcilik oyunu oynayacaktım. Şimdi ağlayacağım.
Ay ağlama dur. Ne oldu? Nasıl bebeklerin yok? Çadırın içinde oynuyorlardır anneciğim. Baksana nasıl yoklar ya?
Bak. Yok işte.
Aa.
Yok.
Aa, gerçekten süpürgeyi koymuşsun oraya. Nerede bebekleri?
Bilmiyorum anne. Her yere baktım yoklar.
Acaba oyun parkına falan mı gittiler?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Beni bırakıp ben onlara dedim beni bırakıp sakın oyun parkına gitmeyin dedim ama onlar akıllı mısınlar? Beni bırakıp oyun parkına gitmezler.
Allah Allah, nereye gittiler o zaman anneciğim? Aa, korkmaya başladım.
Bilmiyorum.
Evet, seni bırakmazlar. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ela yok. Zeynep yok. Öykü yok. Nereye gittiler? Ay, Duru ağlıyor arkadaşlar. Duru, Tung Tung Sahur mu geldi yoksa?
Ne sorusu var anne?
Kim alacak bebeklerini yoksa? Beni bırakıp gitmezler diyorsun. Nerede bebeklerin?
Anne bilmiyorum. Kesinlikle Bım Batapim onları dövdü. O en güçlüsü.
Ama bizim camımız, kapımız, her yerimiz kapalı. Onlar bizim evimize giremez ki.
Evet.
Giremezler. Arkadaşlar sizin evinize de giremezler. Sakın korkmayın. Bunlar zaten çizgi kahramanlar değil mi?
Aa, vay be. Kapımızın yanlışlıkla açık bırakmışız. Kolin dermiş olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Goril mi?
Evet.
Ne gorili anneciğim ya? Arkadaşlar siz gördünüz mü? Öykümüz yok, Ela'mız yok. Nerede Duru? Barbie'lere mi sorsak?
Bu.
Ha, o mu? O kimin?
Evet.
O kimin gorili? Hı?
Kanım.
Çağan'ın arkadaşlar, Çağan'ın oyuncağı bizde kalmış ama orayı kenara koyduk, geri vereceğiz onlara değil mi?
Anne.
Neyse hadi bir bakalım anneciğim.
Bu almış olabilir.
Yok yok, almaz. Almaz aşkım. Ne yapalım? Kime soracağız? Burada soracak kimse de kalmamış. Ne yapacağız Duru?
Onlara yemek yaptım. Baksana bir sürü yemek yaptım. Makarna hem de.
Oo, yemekleri de hazır gerçekten. Tamam, sen o yemeği koy bakalım oraya. Sıcak yemekleri orada beklesin. Biz bir gidelim arayalım mı? Salonda belki televizyon izliyorlardır.
Olur. Salona bakalım.
Evet, bakmadın mı şaşkın salona? Bak arkadaşlar, bakmamışlar salona. Hadi gidelim.
Anne salonda ciddi misin?
Nasıl?
Ciddi misin? Salonun telefonu da açık değil.
Evet, televizyonumuz da açık değil. Nerede bunlar?
Hiç kumandayı da
Allah Allah.
Evet, ellememişler kumandayı. Bak bakalım dolap içlerine bak anneciğim. Ay çok merak etmeye başladım arkadaşlar.
Burada da yok.
Bak diğer yerlere bak.
Burada da yok.
Ay.
Burada benim doğum günü süslerim var aslında.
Doğum günü süslerim var. Duru. Duru, senin doğum günü elbiseni merak ediyorlardı.
Aa, oraya bakamadık.
Duru, kesinlikle senin doğum günü elbisene bakmaya gittiler. Ya.
Anne burada da yok.
Dur dur, sessiz ol. Sessiz ol, dur. Dur sessiz ol. Şimdi açacağız dolabı, tamam mı? Arkadaşlar burada Duru'nun elbisesi var. Eğer Duru'dan saklandılarsa kesinlikle elbise dolabına saklanmışlardır. 3 deyince açalım mı? Kaça kadar sayalım Duru? 10'a kadar mı? O zaman ekran başındaki arkadaşlarımızla birlikte sayacağız. Gel Duru buraya. Sen de buraya gel. Gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar bizimle beraber 10'a kadar sayıyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım Duru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Duru. Hii.
Siz niye saklandınız?
Eyvah, yakalandık Ela. Ben sana iyi bir fikir olmadığını söylemiştim. Ay özür dileriz Duru. Meraklandırdık mı seni?
Evet, ben ağladım. Ağladım odada, biliyor musun? Sizi çok merak ettim.
Ay çok özür dilerim. Ay Duru çok özür dileriz ama biz senin elbiseni çok merak ettiğimiz için buraya geldik.
Ben size hemen evcilik oyunu kurdum. Size makarnanı
Ah Ela, ah ah, bu fikir senden çıktı değil mi?
sana bir şey diyeceğim Öykü. Ben size yemek yaptım biliyor musun? Yemek oyunu kurdum size.
Ya teşekkür ederiz Duru, karnımız acıkmıştı ama biz senin doğum günü elbiseni çok merak ediyorduk. Hülya da sürpriz olsun dedi. Doğum gününde görürsünüz dedi. Geldik gizli gizli dolaba girdik. Zaten asılıymış, anlamadık da nasıl bir şey olduğunu.
Dişli dişli mi? Ciddi misin Ela?
Evet, çünkü çok merak ettim Duru. Ne yapabilirim? Bekleyemedim, sabredemedim doğum gününe kadar.
O zaman Ela'cığım bana ne demelisin biliyor musun? Bana izinsiz dolabıma giremezsin. Benden izin alıp bu elbiseme bakabilirsin.
Evet Ela'cığım, izin alsaydın Duru izin verirdi belki. Bir de bu kadar istediğinizi bilseydim ben de izin verirdim. Ne yapalım Duru'cum, gösterelim mi bebeklerine?
Olur.
Olur. Evet Ela'cığım bak zaten burada ayakkabıları var.
Oo, çabuk ayakkabı. Ben de Yemek istiyorum.
Hayır, bunlar Duru'nun. Ayakkabıyı deneyemezsiniz çünkü size göre çok büyük, ayağınız burkulabilir. Bunları Duru doğum gününde giyecek.
İstiyorum.
Hadi bakalım Öykücüğüm. Şimdi Duru'nun doğum günü.
Giysin bir şey olmaz, izin veriyorum.
Hayır anneciğim, ayakları burkulur. Şimdi bir de doğum günü elbisesini.
No, ben giymek istiyorum. Giymek istiyorum.
Hayır Öykücüğüm, bu Duru'nun doğum günü elbisesi. Bak böyle yerlere kadar.
Wow, simli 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 simli.
<laughs> Evet, simli simli yerlere kadar bir doğum günü elbisesi.
Aa, yumuşacık, yumuşacık.
Şimdi durun bakalım, durun bakalım. Beğendiniz mi? Merakınız gitti mi?
Bak, evet. Aa, pembe elbise de varmış. Çok güzel.
Ya bakın, Duru'nun doğum günü elbisesi. Pazartesi günü Duru'ya doğum günü yapacağız arkadaşlar.
Pizza.
Bir dakika Duru'cum, bir dakika Öykücüm. Pazartesi günü Duru'ya doğum günü yapacağız. Doğum günü vlog gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, bizim videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın ki.
Pizza. Pizza.
Bir dakika Öykücüm. Aa, bir açıklama yaptırmadın bana canım. Bekle bakalım. Arkadaşlarımıza haber veriyoruz. Pazartesi günü doğum günü var arkadaşlar. Bildirimleri açın ki vlogdan önce sizin haberiniz olsun.
Geliyor, geliyor.
Ay Duru, Öykü kafayı yedi gerçekten. Ne kadar heyecanlandı. Hah, asalım bakalım bunu buraya. Sığmıyordu arkadaşlar. Şu eteğini kıvıralım. Hah, hadi bakalım. Neyi merak ettin? Pembe elbiseyi mi? Gel göstereyim pembe elbiseyi.
Evet, evet, çok güzelmiş.
Gel.
Ay, çok güzel.
Sana olsaydı sana giydirirdik pembe elbiseyi. Bak böyle bir elbise işte.
Sana bir şey diyeceğim. Burada bunu nerede giydiniz? Söyle bana ya.
Onu bir yaş büyüdüm. Okuldaki partisinde giydi Duru. Hadi bakalım, size Duru yemek hazırlamış. Siz doğru odaya, sonra sizle hesaplaşacağız.
Hayır. Hayır şaka. Ben resmi döndüm. Siz belayı misiniz? Beğendim mü?
Aa, Berra'nın doğum gününde de giydi onu Duru. Doğru. Ama sizle hesaplaşacağız cidden. Hiç konuyu kaynatmayın. Duru az daha ağlıyordu biliyor musunuz? Siz ne?
Ağladım hem de.
Evet, sizi göremeyince çok korktu. Oyun parkına gittiniz zannetti. Size yemekler yapmış, güzel oyunlar kurmuş.
<laughs> Canım sevmesin benim.
Siz nereye gittiniz? Oo canım Zeynep'im diyor. Bak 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 nasıl özlemiş.
Canım Elan benim.
Hadi bakalım Duru'cum, ne yemek hazırladın sen kızlarına?
Sarıyorlar bak.
Sarılıyorlar bak, evet. Bunlar üçü var ya, üçü. Benim kızımı nasıl korkuttular arkadaşlar ya. Duru nasıl korktu gördünüz mü? Heh, hadi Duru'cum. Ne yaptın yemek olarak? Ben geleyim bir bakayım. Dur ben geleyim, ben geleyim. Mutfağına da bir bakayım neler varmış.
Bak mutfağımı da topladım.
Aa, gerçekten mutfağı da toplamış. Duru, bu kızlara bir ceza vermek lazım ama.
Yok.
Evet.
Yani verelim mi onlara bir ceza?
Nedir?
Bugün oyun parkına gitmesinler.
Hayır. Ceza vermeyeceğiz ya.
Evet. Onları bugün oyun parkına... Anneciğim ya başlarına bir şey gelseydi ama? Arkadaşlar ceza verelim mi vermeyelim mi? Ya başlarına bir şey gelseydi? İyi yaşa anneciğim.
Vermiyorum diyorlar.
Vermeyin mi diyorlar. İyi tamam, Duru kıyamadı arkadaşlar.
Hı.
Ceza vermeyeceğiz sanırsam. Neyse bugün hadi üçünüz de oyun parkına gideceksiniz. Hadi bakalım. Allah, Duru bakar mı? Duru sen bir de onlara hediye mi veriyorsun? Bir de onlara oyuncak mı veriyorsun?
Evet. Evet, orasına düşen işte. Orasına canım sıkılmasınlar.
Canları sıkılmasınmış. İyi tamam, yemek vakti ama yemekten sonra oyuncakla oynasınlar.
Zaten öyle verdim. Kızlar yemeğinizi verer, yemeğinizi hapur hapur yerseniz size böyle bir sürü oyuncaklar vereceğim.
Evet, burada bir sürü oyuncak var o sepetin içinde.
Hapur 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 çiğnerseniz bu oyuncağı vereceğim ama hapur hapur aslında birlikte değilseniz hiç oyuncak vermeyeceğim size.
Hadi bakalım, hadi yemeğini koyalım o zaman artık bebeklerin. Bakalım oyuncak alabilecekler mi?
Düşüyorum tek tek anne.
Tamam. Ama önce yemeği koysaydık ya. Bak bak bak.
Tek tek istiyorum.
He, oyuncakları görecekler, ona göre mi yiyecekler? Hı?
Evet, uzaktan da çekle, sonra da aslında bitiremem, vermeyeceğim oyuncak falan. Aslındaki çiğneyenler oyuncak var.
İyi tamam, hadi bakalım. Neyse arkadaşlar, karşılarına oyuncak koyuyor şimdi Duru. Oyuncakları koysun da yemeğe geçeceğiz artık. Bu videoyu sonuna kadar izleyin, tamam mı? Duru nasıl yemek yapmış görelim bakalım. Oo, aa, ben istiyorum o oyuncağı.
Hayır Ela'cığım, nemeğini çiğnerseniz, vereceğim. Uzaktan isteyin bunlara.
Oo, Duru çok sert arkadaşlar. Çok keskin konuşuyor. Yemek yemeğine oyuncak yok. Hadi bakalım. Hah, hadi bakalım. Tam sizin yaşınıza göre oyuncak bunlar.
Nemeğini? Evet.
Evet. Başka neler varmış bakalım. Başka neler varmış. Ay Duru ya, senin elbiseni merak ettikleri için ortadan kaybolmuşlar. Saklanmışlar dolaba, gördün mü?
Evet, sesi çığlıklar.
Sizi şımarıklar sizi.
Onun için de uzaklandığı için uzaktan koyuyorum, vermiyorum.
Tamam anneciğim, bu kadar yeter.
Böyle bir desa verdim.
Evet, hadi bakalım, yeter bu kadar.
Böyle bir desa verdim.
Şimdi yemekte sıra. Şu yemeklerini de yesinler. Duru çok güzel böyle makarnalı sebzeli arkadaşlar yemek hazırlamış. 3 tane tabağa bu yemeklerden koyacak.
Aa, ot koymadı. Ot çok sağlıklı.
Ot mu?
Evet.
Ne otu?
İşte o.
Semizotu mu?
Evet, semizotu.
Duru bu arada semizotuna taktığı için. Hadi bakalım semizotu da at içine o zaman.
Tamam.
Aa, her yeri yıkıyorsun kız. Bir bu tarafı yıktın, bir o tarafı yıktın. Heh, semizotu da at o zaman içine. Semizotlu, sebzeli, makarnalı mis gibi yemek yapmış Duru. Şimdi 3 tane tabağa koyacağız. 3 tane bardak, 3 tane çatal kaşık. Bebeklerini doyuracak. Değil mi Duru?
Bu ne biliyor musun? Lalında ağlar iç.
Ayran mı içsinler?
Evet.
Tamam, meyve suyu değilmiş arkadaşlar. Yayık ayran içecekler.
Delikanlı.
Değil mi? Evet, hadi bakalım o zaman. Koy bakalım tabaklara.
Şimdi pişirelim bunu.
Hadi pişirelim.
Kaşıkla.
Pişirelim tabii kaşıkla canım. Sen onu pişirmedin mi?
Tabii. Pişirmedim tabii ki.
Oo, burada gelmişsin oyuncaklarla oyalanıyorsun. Hadi bakalım, bunlar şimdi emeklerler de giderler oyuncakların yanına.
Git.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Bir.
Oo arkadaşlar valla makarnalı, semizotlu, sebzeli şöyle çok güzel.
Ayran da dökün buna.
Ayran mı?
Evet.
Ayranı içecekler diye anneciğim. Sen yemeğin içine ayran mı döktün?
Hayır. Evet. Yemeğin içine ayran küçük. Çünkü rahatça yesinler. Rahat çok. Ben bir tane markete gitmiştim. Sonra da okudum bunu. Yemeğin içine ayran dökün diyor.
<laughs> Allah Allah. Tamam, bu tarifini bana da verirsin, tamam mı? Tamam, hadi bakalım o zaman.
Tamam.
Oo.
Düğmesini de kapatırım. Hala yanmasın. Çocuklar yanmasın.
Hadi bakalım.
Allah korusun.
Allah korusun tabii anneciğim.
Ay elbisem de yanmasın.
Yanmasın anneciğim, tabii piştiyse altını kapat bakalım.
Bir.
Heh.
İşte.
Evet süper. 3 tane tabak lazım bize. Elini sürme yemeği, elin yanar.
<laughs> Ama kapattım.
Heh, hadi. Tamam olsun, sıcak ya daha yemek. 1. Hadi bakalım. 2. 3. 3 tane tabak.
Hayır
Bravo. Aferin sana. Şimdi yemekleri güzel koy bakalım tabaklara.
daha açacağım. Kaşıkla koyacağım.
Arkadaşlar siz güzel böyle evde yemekler yapıyor musunuz? Güzel böyle bebeklerinize.
Bu Ela'nın anne.
Ela'nın mı?
Bu yeşil olan Ela'nın.
Tamam anneciğim, sen nasıl dersin.
Makarna da koyalım.
Hadi koy bakalım makarnı da. Ela biraz obur ama onunla doymaz ki, bir kaşık daha koy bence.
Tamam, bastıralım.
Heh, bir kaşık daha koy anneciğim. Bizim obur Ela'mız doymayabilir çünkü. Hadi bakalım. Hop. Oh, afiyet olsun Ela'ya. Şimdi Öykü'ye de koy bakalım. Yeter yeter.
Tane de koyalım.
Yeter anneciğim yeter. Ziyan olmasın. Yiyeceği kadar koyalım.
Öyküyü de pembe.
Evet, Öykü'ye pembe tabak. Öykü çok seviyor pembe tabağı arkadaşlar.
Evet, Öykü bayılır pembe. O pembe seviyor.
Evet.
Sana bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar.
Öykünün doğum günü az kaldı benim bebe.
Evet arkadaşlar, Duru'ya bir hediye almışım. Bak.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Poşet yaptım ona. Poşet vardı evde. Bir de elbise diyecekler. Pembe, pembe kızım.
Aa, süper. Duru'ya bir hediye almışım. Duru görünce var ya daha böyle tavana kadar uçacak. Bak mutluluktan böyle tavana kadar uçacak. Bu arada hediyelerimiz için ayrı bir vlog oluşturacağız arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hadi de, de, hadi de, bir yemekleri koysaydın da gelseydin. Heh de.
Aslında doğum günü az kaldı. Öyle bir hediye aldım ki bayılacak, havalı uçacak, tavana kadar uçacak.
Sen de mi hediye aldın?
Evet.
Aa, o da Öykü.
Ama söylemeyeceğim. Sürpriz çünkü.
Evet, sürpriz. Ben de hediye paketine sardım arkadaşlar. Duru ne aldığımı bilmiyor. Hediye paketini görüyor ama ulaşabileceği bir yerde değil. Sadece görebileceği bir yerde. Şu anda sabretmeyi öğreniyoruz. Değil mi Asel Duru? Hadi bak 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 hareketlere bak. Biz çok acıktık. Lak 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 lak. Başım ağrıdı ya. Hadi uykum da geliyor. Aa, Ela gene başladı Duru. Obur Ela, ah obur Ela.
Evet helal.
Hiç dayanamıyor açlığa.
Doğum ya.
Ya biz sizi ararken arıyorduk ama hanımefendi. Şimdi lak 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 diyorsun. Geleceksin değil mi Duru'nun doğum gününe? Geleceğim tabii. O ne demek Hülya? Hiç gelmez olur muyum? Ay çene bas seni. Tamam hadi tamam.
Çene resmi.
Ne giyeceksin peki? Ay hiç düşünmedim. Duru'yla biz karar vereceğiz. Partiye hazırlanacağız. Glitter süreceğim ben, biliyor musun?
Kız.
Ya Duru da sürecek glitter.
Sana bir şey diyeyim mi Ela? Bunu kalsan doğum gününle olur mu?
Ya ben cici elbise giymek istiyorum.
Tamam tamam, şaka yaptım. Sus sus sus.
Hadi Duru hadi. Hadi anneciğim.
Sen de böyle o biçimli elbisene değil, sen de çiçeği elbise giy.
İyi hadi bakalım, bakacağız bugün. Çok az kaldı. Pazartesi günü kutlayacağız Duru'nun doğum günü. Çok güzel bir yerde kutlayacağız hem de. Hadi bakalım gel. Yemeklerini de koyalım.
Yemeklerini yedirme sakın, tamam mı? Ben yedireceğim.
Tamam anneciğim, zaten ben o kadar çok iş yaptım ki çok yoruldum zaten. Senin için de ayrı hazırlık falan yapacağım ben.
Al bakalım.
Heh.
Bu.
Öykününki nerede?
Öykünün.
Öykününki pembe tabak değil miydi?
Evet, pembe tabak. O.
Evet, pembe tabak onun.
Bu da
O da Zeynep'in. Ya.
onun tabağı yok.
Hadi bakalım anneciğim. Ona da koy bakalım. Azıcık yer zaten o. Öykü'ye koyduğun kadar çok koyma. Öykü'ye biraz fazla koymuşsun. Öykü'nün önlüğü var arkadaşlar. Şimdi yedirirken yere dökülmesin diye önlüğüne dökülüyor, biliyor musunuz? O daha küçük ya diğerlerinden.
Çünkü hatırladım onu. Hatırladım onu. Nemek aslan dedim. Sonra da ses vermediler bana.
Allah Allah. İşte saklanmışlar, korktular demek ki anneciğim. Ya aradık bulduk ama onları.
Evet.
Evet.
Nereden korksunlar ki?
Hadi anneciğim, çok yavaşsın.
Nemekten korkulur mu?
Bugün arkadaşlar Duru çok yavaş. Ben beklemekten çok sıkıldım gerçekten.
Tamam bitti anne. Sabahlı sen de Ela bebe oldun he.
Oldu. <laughs> Suratını gördünüz mü Duru'nun? <laughs> Ay.
Sopanı yersin he.
Sopayı yer miyim?
Evet.
Ne kadar ayıp ama. Ben sana öyle şeyler söylüyor muyum hiç?
Sen de Ela bebe besle he.
Ama ne yapsın kız gerçekten? Cır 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 konuşmaktan her şey yarım kalıyor. Heh, evet. O da onun. Ben sana yardım edeyim istersen bardakları getirmene.
Bir tane de kaşık alalım. Yok.
Tamam. Şimdi bardaklarını getir.
Ne?
Meyve suyu içmeyecekler mi?
Yok, içmeyecekler.
Ha, içmeyeceklerse tamam. Hadi gel doyur o zaman.
Ay, oyuncak düşmüş.
Tamam, bir şey olmaz. Sen onları doyur. Hak edene verirsin oyuncağı burada.
Evet.
Heh, gel bakalım hadi.
Hak edin.
Hangisi hak ederse sıra sıra yedir bakalım.
Kim önce yemek ister?
Hepimiz yemek istiyoruz Duru. Dalga mı geçiyorsun ya? Ay Duru açlar.
Sıra sıra geçiyoruz ama.
Hadi hadi Duru, sıra sıra başla sen, boş ver sorma. Başla bakalım Öykü'den. Heh, al bakalım Öykücüğüm. Bu ne böyle? Daha önce hiç yememiştim. Çok güzel olmuş Duru.
Aa, istemedik.
Aa, Duru'cum dökme dökme. Bak halıya falan da geliyor. Heh, dökülmesin anneciğim.
Aa, bak.
Evet tamam, hadi Ela sinirlenecek şimdi. Ela'ya da ver de bir iki kaşık. Şöyle bir ağzında gevelesin artık. Heh.
Aa, tabağı döküldü.
Tamam hadi bakalım Ela'ya ver artık, Ela'ya. Hadi.
Hı?
Ela şimdi sinirleniyor arkadaşlar. Korkuyoruz Ela'nın sinirli hallerinden. Birazdan başlayacak ağlamaya yoksa.
Aa,
Ay ya Duru ya.
<laughs>
Tamam hadi dur, sen de ayrı bağırma. Hadi Duru ya, niye yere döktün?
Çünkü önlük yok. Sana önlüğünü takmadın ki.
Tamam Duru, ona ben yedireyim istersen. Sen de Zeynep'e yedir hadi. Al hadi al, bir şey olmaz, al.
Kızım. Kızım, senin önlüğün yok ya.
Al.
Ne yapacağız?
Duru tabağa böyle şey yap. Heh, al.
Bak. Bak. Ey bakın.
Hoppacık. Böyle böyle artık kendiniz de yemeği öğrenin arkadaşlar. Siz evde kendiniz mi yiyorsunuz, anneniz mi yediriyor?
Evet.
Söyleyin bakalım.
Evet ya. Kendisi yemiyor
Evet arkadaşlar, Ela çok acıkmış. Ela'nın gazabından ben kaçıyorum. Duru artık uğraşsın dursun. İsterse burada ne kadar oyuncak varsa da versin. Videomuzun sonuna geldik.
Niye aklından tutuyor?
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Niye? Niye? Sana ödev vermiyorum. Onlara ödev veriyorum.
Duru ödülü herkese vermiyormuş duyduğunuz gibi.
Bu çiğnemiyor çünkü.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım, hoşça kalın.